Şimdi trafikten konu açılınca söz alma mecburiyetini kendimde hissettim. Yani başkan da kendini zorluyor, teknik arkadaşlar da kendini zorluyor. Ama bir türlü bu trafik sorununu çözüm noktasına sürükleyemiyoruz. Ya ben öteden beri hep söylerim. Derim ki Afyon'u Bankalar Caddesi ve Dumlupınar Caddesi, bu ikinci Dumlupınar Caddesi noktasında tutmaya çalışıyoruz. Merkezi burada tutmaya çalışıyoruz. Tabii burayı böyle tutarsan nüfus artıyor. Afyon'un nüfusu bir taraftan çoğalırken caddeler genişlemiyor. Efendim, taşıt sayısı artıyor ama o taşıtları koyacak yer de bulamıyoruz. Yani otopark sorunumuz var. Ama otopark sorunu trafiği de tetikliyor. Yani trafiğin biraz da otoparktan kaynaklandığını hep söylerim ben öteden beri. Şimdi burada şunu yapıyoruz. Hayrettin Barut'un belediye başkanı olduğu dönemde ben şunu söyledim. Dedim ki bu belediye şimdi içinde bulunduğumuz bu binanın Adliye Sarayı olarak yapılmasını öngördüler. Dedim ki buraya Adliye Sarayı olmaz. Buraya Adliye Sarayı yapmayalım. Afyon'un içi iyice kilitleniyor. Gelen arkadaşlar burada taşıtlarını koyacak yer bulamayacak. İşte altında 3 kat 4 kat otopark yapacağız diye söylediler. Dedim siz 3 kat 4 kat otopark da yapsanız altını bu ihtiyaca cevap vermez. Bunun doğrusu bakın işte Adliye Sarayı burada olacağına işte şimdiki bulunduğu yeri tarif ettim. Cezaevinin yanında Adliye Sarayı'nı oluşturursak hatta mahkumlar da ağır cezadaki mahkumlar da alt geçit yapılır, alttan geçer diye o günlerde tarif ettim. Tabii o gün Hayrettin Barut bana çok kızdı, çok bozuldu. Yani o Hikmet Sami Türk'e işi teslim ediverecekti, çukurdan kurtuluverecekti ve bu iş geçiştirilecekti. Ama işin de doğrusunu söylemek lazımsa burada böyle bir Adliye Sarayı'nın olmaması çok da güzel oldu. Şimdi daha iyi yer düşünmeye başladık artık. Yani Afyon'un merkezinde değil de merkezden biraz daha uzakta düşünmeye başladık.
Maliye Sarayı aşağıya indi, kıyamet kopmadı. Efendim, buna benzer bazı kuruluşlarımız dışarıya doğru alınmaya başlandı, kıyamet kopmadı. Valiliği dışarıya alsak gene kıyamet kopmaz. Belediye hizmet binasını dışarıya alsak gene kıyamet kopmaz. Yani biz ille de merkezde her şeyi tutalım diyoruz. Ya şimdi nüfus artıyorsa, taşıt sayısı artıyorsa, her şey artıyor, artarken cadde ve sokaklar yeterli değilse, yani artmıyorsa yapabilecek bir şey yok ki, burası ister istemez tıkanacak. Yani bu tıkanmanın önüne geçebilmemizin yegane yolu bu Bankalar Caddesi'ndeki aksı değil de daha aşağıya inerek, yani Atatürk Bulvarı da demiyorum ben, çevre yolunu kastediyorum. Çevre yolunda yeni bir merkez oluşturarak Özdilek Kavşağı gibi 2 tane veya 3 tane daha kavşak oluşturabilirsek hem Afyon daha güzelleşir, hem Afyon daha kolay büyür, nüfusu üzerinde tutar ve hem de Afyon'daki içerideki bu trafik sıkışıklığından dolayı böyle dert yanıp durmayız, sıkıntı çekmez. Yani doğrudur. Vatandaşımızın bir alışkanlığı var. Arabasıyla neredeyse affedersiniz tuvalete gidecek yani. Yani böyle bir huyumuz da var. Yani biraz yürüyelim, İstanbul'daki gibi, Ankara'daki gibi biraz yürüyelim düşüncesi asla yok. Ha, bunu nasıl yeneriz? Bankalar Caddesi'ndeki aksı biz çevre yoluna taşırsak Afyon'daki bu trafik sorununu kendiliğinden çözeriz. Bakın otopark için şimdi belediye başkanımız yer aldı. Bu para gitmeyecekti. Yani otoparka ihtiyaç olmayacaktı ve o para oraya gömülmeyecekti. Efendim buna benzer diğer otoparkla ilgili problemlerimiz had safhada. Yani okulları yıkalım, güçlendirme yerine yıkalım, yenisini yapalım, altta da 2 kat otopark yapalım gibi düşünceler vardı. Ya bunları da gerçekleştiremedik. Bir yerde gerçekleşir veya gerçekleşmez ama bu işin temeli bana göre Bankalar Caddesi'ndeki aksı çevre yoluna taşımaktan geçer. Şimdi burada da söylemeyeyim dedim ama yani iş sıkışıyor, çözüm aranıyor. Valla ne kadar çözüm ararsanız arayın, caddeleri genişletecek halimiz yok. Otopark olayı için yerler tamamen bitti, otopark yeri kalmadı. Yani bunu çözebilmemiz ancak işte çevre yolunda Afyon aksını taşırsak hem Afyon'daki nüfusu üzerinde tutması açısından hem Afyon'un sağlıklı bir şekilde gelişmesi açısından hem trafik problemini çözmek açısından hem de otopark sorununu çözmek açısından gayet güzel bir sonuç çıkar. Şimdi bakın battı çıktılar yapıyoruz. Yani alt geçitler yapıyoruz. Belki vaktiyle bu önlemler alınmış olsaydı belki de bu alt geçitlere bu kadar paralar gömülmeyebilirdi de.